İlk gündem maddemiz Uşşaki tarikatının anatomisi ve ilahiyatçı yazar İhsan Eliaçık telefon, e, karşımızda, Skype'la karşımızda olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
İhsan Bey, e, birkaç gündür konuşuluyor bu. E, büyük bir skandal aslında. Daha önce de benzer skandallar vardı ama ilk defa bu kadar net yakalanıyor belki e, bir e, tarikat lideri. E, birkaç gün sonra e, bir savunma refleksiyle bütün tarikatlar böyle değil dendi. E, komplo diyenler var. E, ne düşünüyorsunuz aslında? Öyle başlayalım isterseniz. Nasıl yorumluyorsunuz bu olayı?
Şimdi e, kriminal açıdan e, bakıldığında e, böyle bir suç işlenmiş mi, işlenmemiş mi, yoksa bir iftira mı atılıyor, bir e, komplo mu kuruluyor diye e, bakıldığında e, yayınlanan bir e, bant var, telefon görüşmesi var.
Hı hı. Hı hı.
O telefon görüşmesi nereden bakılsa on beş dakika falan sürüyor.
Evet.
Ben hepsini dinledim, e, telefon görüşmesini.
Evet.
Bu Uşşaki tarikatı lideri e, küçük kızın babasıyla görüşüyor. Ve orada açıkça bu işi yaptığını itiraf ediyor.
Evet. Evet.
Eline düştüm, ocağına düştüm, rezil oluruz, duyurma bunu, vazgeç davadan filan diyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, e, polisi açıdan baktığımız zaman suç sabit olmuş vaziyette.
Evet.
Eğer oradaki kaset, e, montaj falan değilse, e, çünkü konuşma tarzı, e, cümleleri kullanış biçimi, ben daha önce kendisinin videolarını da epeyce dinlemiştim.
Hı hı.
Az çok aşinayım e, telefondaki sesin kim olabileceğine dair açık bir şekilde e, bu e, işi yaptığını söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla şimdilik o açıdan e, e, komplo mu değil mi, e, iftira mı diye tartışmaya bence gerek yok.
Evet.
Suç subut bulmuş vaziyette. Delil de apaçık ortadadır.
Hı hı.
E, şimdi işin bu tarafı daha çok hukukçuları ve emniyetçiler ilgileniyor. Ben ilahiyat açısından siz sordunuz.
Evet.
Bu tarikatların durumuyla ilgili e, bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi bu tarikatlarda e, bu olaylar neden oluyor? Vatandaşlarımız ilk olarak bunu soruyorlar.
Evet.
E, neden tarikatlarda böyle şeyler oluyor? Oysa tarikatlar İslamiyet'i daha iyi yaşamak için, çok iyi Müslüman olmak için, e, insanın nefsini yenmesi için gidilen yerler değil mi? Oralarda insanlara nefis eğitimi ve terbiyesi verilmiyor mu? Nefis eğitimi ve terbiyesi verdiğini söyleyen kişinin kendisi e, nefsinin esiri olmuş vaziyette. O zaman bu e, ne iştir? Burada böyle büyük bir yalan e, yok mu e, diye soruyorlar. Çok haklı bir soru tabii ki.
E, burada e, özellikle e, bu tür tarikatlara giderek dinlerini daha iyi yaşayacaklarını ve daha iyi öğreneceklerini e, düşünen vatandaşlarımız şunu bilmeliler ki iyi bir Müslüman olmak için tarikata gitmeye gerek yoktur.
Evet.
Kişi kendi başına da çok iyi bir Müslüman olabilir, nefsini de yenebilir, e, doğru ve dürüst bir hayatta yaşayabilir. Oradaki küçük kızın e, babası özellikle takdire şayan bir iş yapmıştır. Her türlü telefon görüşmelerine ve müritlerin saldırılarına ve vazgeç çağrılarına rağmen savcılığa başvurmuş. Direkt e, böyle böyle başımıza bir iş var diye e, e, bu tür tarikatlara giden vatandaşların da e, bu e, davranışı örnek alması gerekir ve herhangi bir olay gördüklerinde e, direkt savcılığa bildirmeleri gerekir. Bu tür e, suç teşkil eden olaylarla karşılaştıklarında.
Evet. Peki.
Şimdi tabii ki e, bir karşı refleks oluşuyor. Bütün tarikatlar böyle değil diye e, savunmaya geçiliyor.
Evet.
E, öbür tarafta da işte gördünüz bütün tarikatlar böyle diyen bir söylem de var işin doğrusu.
Evet. Bir de e, İhsan Bey bir araya İhsan Bey.
Hatta onu da aşıp e, tarikatlar da dinin içinden çıktığı için Müslümanlığı ve dini savunduğu için Müslümanlığın kendisi de böyle. Hatta ve hatta bunların peygamberi de böyle. Küçük yaşta çocuk düşkünü diye propaganda yapan yayınlara rastlıyoruz.
Evet.
Özellikle sosyal medya bu hususta e, çok e, örneklerle karşılaşacağımız bir yer. Şimdi bence bunlar yanlıştır. E, her çevrenin sahtesi ve gerçeği vardır. Yani memlekette sahte Müslüman dolu, sahte din dolu ama bir de gerçek İslam var. Sesini duyuramasa bile, altta kalsa bile sahte şeyler, sahte tarikatlar olduğu gibi e, ömrü boyunca bu işlere bulaşmamış e, tarikat mensupları da söz konusudur.
Evet.
Onlara da insafsızlık etmemek lazım tabii ki. Yani sahte solcu da var, sahte Atatürkçü de var, e, sahte yurtsever de var, sahte milliyetçi de var.
Evet.
Yani her şeyin sahtesi var, her şeyin gerçeği var. Dünyada bu işler böyledir. E, genelleme yapmamak lazım, kategorizasyon yapmamak lazım.
Evet.
Şimdi tarikatlarda bu işlerin niye olduğuna gelince benim görüşüme göre tarikatlarda Kur'an'a aykırı olan işler yapılır. Bunları başlıca şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, tarikatlarda gassilin elindeki meyyit anlayışıyla e, ölü yıkayıcının elindeki ölü gibi şeyhe teslim olunması isteniyor.
Evet.
Tam teslimiyet olmazsa nefsini yenme yolunda ilerleyemezsin deniliyor.
Bu da müritler tarafından başlarında bulunan şeyhlere tam bir teslimiyette bağlılık gösterilince şeyh de bu teslimiyet karşısında adeta şeytanın kucağına düşüyor ve e, tabiri caizse azıyor. Yani bu kadar teslimiyet, ne isterlerse yapma e, durumu karşısında bir insan nefsinin e, şeytanın yoluna girmemesi biraz zordur. E, küçük kızı getir diyor, getiriyor. Karını getir diyor, getiriyor. Kızını getir diyor, getiriyor. Para getir diyor, getiriyor. Ben Mehdi'yim, her şey bana feda diyor. Her şey sana feda diye tam bir teslimiyet gösteriyorlar. İşte bu teslimiyet anlayışı orada azgınlıkların olmasına sebebiyet veriyor. Birincisi bu. İkincisi, tarikatlarda şeyhler putlaştırılıyor. Ee, ölüsü de dirisi de putlaştırılıyor. Bizi doğru yola ulaştıracak diye düşünüyorlar. Allah ile arasında kendisini aracı olarak görüyorlar. Bu da Kur'an'a çok açık bir şekilde terstir.
Evet.
Üçüncüsü, e, bu tarikatlarda e, bir lokma, bir hırka deyip lüks hayatlar yaşanıyor.
Evet.
Şeyhlerin birçoğu havuzlu villalarda yaşıyor. Oysa bir lokma bir hırka diye tasavvuf hareketi İslam tarihinde Emevi şatafatına karşı tepki olarak doğmuştu. E, ortada bir lokma bir hırka da kalmıyor. E, hem böyle söylüyorlar hem de lüks hayattan, şatafatlı hayattan, zengin varlıklı hayatlardan bir, bir türlü de vazgeçmiyorlar. Bu da Kur'an'a aykırıdır. Bir Müslümanın yapacağı bir şey değildir.
Evet.
Dördüncüsü de bu tarikatlarda şeyh, efendi, veli adı altında ayrıcalıklı sınıf oluşturuluyor. Bu da Kur'an'a aykırıdır.
Evet.
Müslümanların hepsi eşittir. Ayrıcalıklı sınıf oluşturamazsınız. Kendinize unvan, lakap takıp şeyh, pir, seyit, veli, efendi deyip e, Osmanlı zamanında mesela bunların çoğu e, askere gitmezdi, vergi vermezdi.
Evet.
Ayrıcalıklara sahipti bu unvanlara sahip olanlar. E, unvanlar kaldırıldı Allah'tan da tekke ve zaviyelerle beraber onlar da diğer insanlarla eşit hale geldiler.
Evet. İhsan Bey, e, duyabiliyor musunuz?
Zaten bu durum da Kur'an'a aykırı bir durumdur. Evet.
Pardon. E, şimdi e, benzer biçimde burada özellikle üzerinde durduğumuz şey çocuklar.
Buyurun.
Ensar Vakfı, Furkan Vakfı, bu, bu üçüncü, belki daha çok örneği var. Yetişkinler de e, istismar ediliyor maddi olarak, cinsel olarak belki ama burada çocuklar önemli olan, çocuklar ön planda ve benzer biçimde mesela Katolik Kilisesi ile ilgili e, büyük birkaç skandal var. E, bu dini yapılarda çocukların buna maruz kalmasının nedeni ne olabilir? Ya da e, hem bir yandan tarikat diyorsunuz, işte nefis diyorsunuz, E, en azından cinselliğin belli ölçüde yasaklandığı yerler bunlar. Kadın erkek ilişkisinin vesaire. Neden buralarda özellikle çocuklara yönelik olarak bu olaylar ortaya çıkıyor?
Evet, şimdi e, gerek kilise kurumunda olsun, gerek tarikatlarda olsun sağlıklı bir kadın erkek ilişkisi ve cinsel hayat yaşanmıyor.
Evet.
E, bastırmalar oluyor. Mesela rahipler evlenmiyor. E, Allah korkusu adına e, ve yüce ve üstün bir hayat yaşama adına e, rahiplik e, üretmişler ve kadınlarla evlenmeden yaşıyorlar.
Evet.
Tarikatların birçoğunda kadınların yüzüne bakmak, onlarla tokalaşmak, onlarla aynı mekanda olmak, karşı karşıya oturmak, yan yana gelmek. Hatta hatta birçok tarikatta mesela e, otobüste gidiyorsunuz, e, müritlerine böyle telkinlerde bulunurlar nefis terbiyesi adına. Bir kadın eğer e, otobüsteki e, koltuktan kalkmışsa onun sıcaklığı geçmeden oraya oturmak caiz değil diye düşünürler.
Evet.
E, kadının yüzüne ikinci defa bakmayı günah olarak görürler. E, tokalaşmayı haram olarak görürler. Dolayısıyla bir e, aşırı derecede bir e, kadını şeytanlaştırma, cinselliği tabu haline getirme ve bütün günahın bunun başının altından kalktığı şeklinde telkinler oluyor sürekli.
Hı.
Birçoğu zaten e, zahitlik adına evlenmiyor, kadınlardan uzak duruyor. E, birçoğu uzak durmasa bile e, bu şekilde telkinlerle e, şeytanlaştırma söz konusu oluyor. Dolayısıyla e, tarikatlarda olsun, kilisede olsun, bu tür dini ortamlarda ve yapılarda olsun sağlıklı bir kadın erkek ilişkisi yok. Çoğunun da sağlıklı bir cinsel hayatı da yok. Bu da işte söz konusu sapmalara yol açıyor.
Peki şu olabilir mi? Ee, eğitimin e, özellikle Kur'an ve dini eğitim e, anlamında e, çocuklar tarikatlara, tarikatların organize ettiği e, kurslara geliyorlar, bir takım yurtlarda kalıyorlar ve burada e, hani milli eğitim sisteminin devletin denetimi dışında yetişkinlerle çocuklar karşılaşıyor. Bu buna bu aslında sınırlanmış bir şey. Milli Eğitim Bakanlığı'nın denetiminde olması gerekiyor bu tür kursların. En azından bu kurslarda çocuklara ders veren yetişkinlerin eğitimle ilgili bir formasyonunun olması gerekiyor. Böyle bakıldığında buna yol verilmesi, yani tarikatların serbest bırakılması anlamında ki hukuki olarak sıkıntılar var. Buna yol verilmesi de e, çocukları e, işin ehli olmayan e, yetişkinlerle karşı karşıya bırakıyor ve bu yüzden bu olayları yaşıyoruz diyebilir miyiz?
Tabii o sebeplerden birisi olabilir bu. Sadece o değil. E, bu işi düzgün yapanlar da var.
Hı hı.
Benim bir dakika tanıdıklarım var. Yıllarca çocuklara Kur'an kursları veriyorlar, yetiştiriyorlar.
Evet. Hı hı.
İşte bir sorun olduğu falan yok.
Evet.
O dediğiniz bu sebeplerden birisi olabilir. Ee, orada da sağlıklı bir eğitim hayatı olmadığını e, görüyoruz.
Evet.
E, çocukların mesela benim görüşüme göre e, on sekiz yaşına gelmemiş çocuklara e, dini telkinde bulunmak, herhangi bir ideolojik telkinde bulunmak, mesela dua okutturmak, Kur'an ezberlettirmek, ezberlettirmek, kutsal kitaplardan parçaları gece gündüz ona söyletmek, e, andımızı ezberletmek çocuklarda, ilkokul çocuklarına ideolojik sloganlar attırmak benim görüşüme göre zaten doğru değil.
Evet.
on sekiz yaşına kadar çocuklara yalnızca ve sadece evrensel doğrular öğretilebilir. Yalan söylememeleri gerektiği, iyilik yapmaları gerektiği, iki iki daha dört yaptığı, ilkbahar yaz, sonbahar kış diye mevsimlerin olduğu evrensel bilgiler ilkokul çocuklarına öğretilir. Eğitim, e, pedagoji açısından da burada bir sakatlık var. Küçücük çocukları Kur'an kurslarına tık, tıka basa dolduruyorlar ve gece gündüz dua ezberlettiriyorlar, Kur'an ezberlettiriyorlar. Başlarında da dediğiniz gibi cahil hocalar var. Doğru dürüst aile hayatı, cinsel hayatı olmayan, kadınlarla doğru dürüst ilişkisi bile bulunmayan, psikoloji bozuk, cahil insanları onların başına verince bu tür olayların kaçınılmaz, meydana gelmesi kaçınılmaz hale geliyor.
Evet.
Evet.
Ee, İhsan Bey, e, acı tecrübelerle öğrendik ki tarikatlar ve cemaatler artık dini kültürün bir parçası sayılabilecek aşamayı çoktan geçtiler. İşte on beş Temmuz e, yapı taşlarının nasıl döşendiğini biliyoruz ve hala bu cemaatlerin, işte belli cemaatlerin bazı bakanlıklarda örgütlendiklerini, kadrolaştıklarını görüyoruz. E, Uşşaki tarikatının da bu yönde e, adımları olduğunu, özellikle emniyette örgütlendiklerini iddiaları var. E,
Evet, sesinizi alamıyorum.
Evet.
ha, e, tekrarlayayım mı soruyu İhsan Bey?
Bir
Evet, bazı tarikatların e, bakanlıklarda örgütlendiğini söylüyorum.
Evet, evet.
evet.
Oradan anlaşıldı.
Yani evet, e, Uşşaki tarikatının da e, devletten pay kapma yarışı içinde olduğunu biliyoruz. E, bu anlamda nasıl değerlendireceksiniz? Mesela bir tarikat, bir cemaat, dini e, ve manevi değerlerle yola çıktığını ifade eden bir tarikat neden devletten pay kapma yarışına giriyor?
Evet, şimdi e, şu anda e, habere konu olan bu Uşşaki tarikatının diğerlerinden biraz farkı var. E, gözle görülür bir e, özelliğiyle e, kendini fark ettiriyor. O da şu anda Türkiye'de mevcut bulunan hükümete e, fütursuzca alenen destek veriyor olması. Bununla ilgili konuşmalar e, var.
Evet.
E, işte Cumhuriyet dönemi bitiyor, yeni bir dönem başlıyor. Yeni halifemiz Tayyip Reisimiz olacak inşallah. İslam devleti kurulacak. Cübbelerimizi, sarıklarımızı giyeceğiz. Asr-ı saadet yaşayacağız filan gibisinden e, daha önce görülmemiş, pek görülmemiş bir şekilde alenen adını anarak, açılışlarda kurdeleler keserek Cumhurbaşkanı'nın bulunduğu sıranın içerisinde fotoğrafları var.
Hı hı.
Bu tarzda videolar var, konuşmaları var.
Evet.
Ee, Ankara Belediye Başkanı'yla, ileri gelen e, hükümet yetkilileriyle çektirilmiş fotoğraflar var. Bunlar zaten kendi aralarında da tarikatlar e, rekabet halindeler.
Evet.
Mesela bu Cübbeli tarikatıyla en son çatışma halindeydi.
Hı hı.
Evet.
Onu şikayet ediyordu, onu şikayet ediyordu. Birbirlerinin pazarına girdikleri için sürekli birbirleriyle rekabet halindeydiler zaten. Ee, şimdi tekke ve zaviyelerin kapatılmasıyla ilgili kanun bin dokuz yüz yirmi beşte çıktı ama bin dokuz yüz ellide biraz gevşetiliyor ve e, tüm tekke ve zaviyelerin ve türbelerin değil de hiç olmazsa mesela Nasrettin Hoca gibi, Fatih Sultan Mehmet
Hı hı.
Evet.
gibi, Sultan Alparslan gibi milli şuurun gerektirdiği kadar türbeleri açalım bari diyorlar ve oradan bir giriş oluyor ve türbeler tekrar açılmaya başlıyor. bin dokuz yüz doksanda biraz daha gevşetilerek türbeleri açma yetkisi Başbakanlıktan Kültür Bakanlığı'na veriliyor ve şu anda Kültür Bakanlığı'nın da Türbeler Genel Müdürlüğü var. Tekke ve zaviyeler, türbeler daha çok oraya e, bağlı gibi e, görülüyor vakıflar üzerinden.
Evet.
E, şimdi şu ana kadar yaşadık, yaşadıklarımızdan gördük ki tarikatları, tekke ve zaviyeleri kapatmak, türbeleri set etmek, yani e, kanundaki tabiriyle yasaklamak e, tam da çözüm olmuyor. Eğer çözüm olsaydı şu ana kadar ortalıkta hiçbir tarikatın olmaması, köklerinin kurumuş olması gerekirdi. Yasaklanmalarıyla beraber. Oysa görüyoruz ki daha da azmışlar. Yer altına girerek mağduriyet üretmişler.
Evet.
Biz doğru yolda olduğumuz için bizi kapatıyorlar. Çocuklarınızı bize teslim etmelisiniz çünkü biz doğru şeyler öğretiyoruz. Eğer doğru şeyler öğretmesek zaten bizi yasaklamazlar falan diyerek böyle mağduriyetler üreterek sürekli üste çıkmışlar ve şu anda geldiğimiz noktada tarikatların yasak olmasıyla e, serbest olması arasında neredeyse hiçbir fark kalmamış. Protokollere dahi katılabiliyorlar. Bakanlıkları dahi e, ele geçirebiliyorlar. Sayıları da her geçen gün artıyor ve bir türlü de eksilmiyor. O zaman başka yollar ve yöntemler bulmak gerekir.
Evet.
E, nasıl olması gerekir? Bence e, Mesela Hoca Ahmet Yesevi Anadolu'ya tasavvufu getiren zattır. O da bir sufidir. Ee, Yunus Emre de bir sufidir. E, tekke ve zaviyelerde büyümüştür. Şeyh Bedrettin de bir sufidir. Berkbüce Mustafa da bir sufidir. Onların tasavvuf anlayışı bunlarla taban tabana zıttır. O zaman tasavvuf dünyasında e, bu tarz e, tasavvufu e, savunan, yaşayan e, insanların e, ortaya çıkması ve bunlarla mücadele etmesi gerekir. Dini düşünce hayatıyla, e, kültür e, hayatıyla, fikir dünyasıyla devletin mücadele etmemesi gerekir. Bunun karşısında onların panzehiri olacak olan sivillerin, ilahiyatçıların, bu, bu tarzda sufilerin onlarla mücadele etmesi gerekir.
Nasıl bir model?
Ancak onlar bu şekilde geriletilebilir diye düşünüyorum.
Nasıl bir model olabilir? Yani nasıl mücadele edecekler? Bir de bu e, şu anda vakıf ve dernek statüsünde. Duyabiliyor musunuz?
Evet, tamam.
Evet.
Evet, duydum. Ee, şimdi e, bunların çoğu zaten şu anda vakıf ve dernektir.
Evet.
E, ismi değişmiştir yani. Tekke ve zaviye yasak dediğiniz zaman onlar da kendilerine vakıf ve dernek dediler.
Hı hı.
İsmi değişti yani. Yine aynen devam ediyorlar. Şu anda tarikatlar yasak deseniz zaten şu anda hukuk olarak yasak. Yasak demenin bir anlamı yok yani.
Evet.
Vakıf kurmanız yasak, dernek kurmanız yasak desem bu sefer kooperatif diyecek. Bir başka bir şey söyleyecek.
Evet.
Ee, bunların e, ortadan kazınması, yok edilmesi bence mümkün değil. Böyle bir yola girişmek de doğru değil. Ama bunlarla mücadelenin farklı farklı yolları olabilir. Biraz evvel söylediğiniz gibi bir defa Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir cumhuriyettir. Bir demokratik cumhuriyette benim görüşüme göre devletin dini adalettir, mezhebi eşitliktir, e, tarikatı medeniyettir, ırkı da insanlıktır.
Evet.
E, bu şekilde demokratik cumhuriyet bütün vatandaşlara hizmet eder. Tarikatlar da, e, bulunanlar da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıdır. Suç işledikleri zaman e, demokratik cumhuriyet onları yakasına yapışır.
Evet.
Hukukun karşısına çıkarır. Aynı şekilde devletin bir tarikatın ele geçirmesi, bir partinin ele geçirmesi, bir mahallenin devlete çökmesi, diğerlerine imkan tanımaması da zaten demokratik cumhuriyet mantığına terstir. Dört yılda bir seçimle gidilip gelinir. Bir gelen çöker bir daha gitmez diye bir şey söz konusu olamaz.
Evet.
Ee, bunu yapanlar e, bir e, devlet hizmetini kendisine yoğurtanlar, yolsuzluk yapanlar, ihale yapanlar, devlet hizmetlerini kendi yandaşlarına peşkeş çekenlerin hepsinin e, ne ceza alacağı, ne tür bir suç işlediği de zaten kanunlarda yazılıdır.
Evet. Hı. Evet.
Hakimlerin, savcıların harekete geçirerek bunları devletten uzaklaştırmaları gerekir.
Evet.
E, ama sivil hayatta bence var olabilirler.
Evet, peki. Hı hı.
Sivil hayatta onlara, onların panzehri olacak karşı tasavvufi e, fikirlerle mücadele edilmesi e, gerekir.
Hı.
Aksi takdirde daha çok azarlar, daha fazla çoğalırlar.
Evet.
Şu ana kadar olduğu gibi.
Evet. Şimdi bu mücadele sizce siyasi irade meselesi değil mi? Mesela TÜGVA, Ensar bunlar tamamen devlet destekli e, vakıflar ve benzer faaliyetleri olduğunu biliyoruz. Siyasi irade söz konusu olmadığı sürece e, böyle bir mücadele mümkün mü? Mesela işte e, bazı bakanlıklardan bahsettik. Mesela Menzil Tarikatı'nın Sağlık Bakanlığı'nda örgütlendiği, kadrolaştığı bu e, çok açık dile getirilmeyen ama herkesin bildiği bir şey. Siyasi irade olmadığı sürece böyle bir mücadele olabilir mi sizce?
Şimdi bunlar siyasi irade olmadan önce de vardı. Mesela Ensar Vakfı kırk yıldır var. Ee, AK Parti iktidara gelmeden önce de vardı. Yerleri vardı, binaları vardı, yurtları vardı. İşte İlim Yayma Cemiyeti e, elli senedir var.
Evet.
bin dokuz yüz yetmişten beri var. Ama siyasiler tarafından tabii ki destekleniyor. Onlar da ona oy veriyor. Onlar da bunu destekliyor. Burada sadece AK Parti değil, bütün sağ partiler e, tarikatları korumuş, kollamış. Hatta sol partilerden bazıları da oradan oy gelecek diye onlar işlerini falan devlette yürütmüşler. Türkiye'de malumunuz bu işler tarikat, siyaset, ticaret üçgeni diye bir şey var. Bunlar böyle iç içe geçmiş vaziyettedir. E, geniş bir oy potansiyeli olunca siyasiler bunlara bir haber olamıyorlar. Onlardan oy alabilmek için mesela bir şeyin e, <clears throat> blok halinde beş bin oyu var. E, belediye başkanı olmak için veya e, milletvekili seçilmek için gidip onunla konuşmak.
Evet.
<clears throat> Onların yurtlarına, e, mekanlarına yerler vermek e, durumunda kalıyor. E, bu tür e, ilişkilere bütün siyasilerin girdiğini görüyoruz. E, burada tabii iş biraz da e, bu açıdan bakıldığında siyasilere düşüyor. Şimdi başka siyasi partiler var. Onlar da çıkacak, diyecek ki devlet tarikatlara peşkeş çekiliyor. E, ehliyet ve liyakat ilkeleri gözetilmiyor. Kendi tarikatından, kendi yandaşından olanlar devlet e, memurluklarına getiriliyor.
Evet.
E, biz iktidara geleceğiz ve sadece ehliyet ve liyakat esas alacağız. Bunların hepsini temizleyeceğiz diye o da siyasi faaliyet yürütecek.
Evet.
Kendini vatandaşa anlatacak.
Evet.
Gidecek kapı kapı dolaşacak. Böyle yanlış işler oluyor diyecek. Oyunuzu bize verin de bu işlerden devleti kurtaralım diyecek. O da bir açıdan siyasi mücadele yürütecek.
Evet.
Diğer taraftan fikri mücadeleyi de e, buna benzer karşıt fikirleri, mesela ben diyelim bir ilahiyatçıyım.
Evet.
Şu anda tarikatçıların çoğu beni sevmiyor. E, ve ellerinden gelse içeride atarlar. Hatta ayaklarından as asmayı düşünen bile var yani. Katli vaciptir diye fetva çıkaranlar bile var. Ben e, amansız bir şekilde bunlarla fikri mücadele, ilahiyat alanında fikri mücadele halindeyiz.
Hı hı.
Bunları her gittiğimiz yerde elimizden dilimizden döndüğünce bunları anlatıyoruz. Bu tür ilahiyatçıların, fikir adamların, düşünce adamlarının, dini düşünce kanaat önderlerinin
İhsan Bey, sizin için katli vacip diyen e, evet.
Evet.
bunlarla mücadele etmesi gerekir. Halka gerçekleri onların şekilde, anlattığı şekilde olmadığını e, halka gerçekleri anlatarak ulaştırması gerekir.
Evet.
Yani bu mücadelenin her alanda hem siyasi açıdan hem fikri açıdan hem diğer açıdan hem de halkın desteği ve katılımıyla yürütülmesi gerekir.
İhsan Bey, bir son soru olarak sizin için katli vacip diye fetva çıkaran tarikat hangi tarikat?
O, o tarikat değil, onlar IŞİD'ciler. O IŞİD'cilere de tarikat diyebilirsiniz, cemaat de diyebilirsiniz, örgüt de diyebilirsiniz.
Evet. Evet.
Ama e, mevcut tarikat e, liderlerinden birçoğu benim dinden çıktığımı, zındık olduğumu, kafir olduğumu, kitaplarımın okunmaması gerektiğini e, söylüyor zaten açıkça. Videolarında söylüyorlar yani. Onlar bir taraftan konuşuyor.
Evet.
IŞİD gibi silahlı örgütler diğer taraftan bunun gibi adamların katli vaciptir diye fetva çıkarıyor. E, dolayısıyla biz böyle bir fikri mücadelenin içerisinde zaten devam edip gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Peki.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz İhsan Bey. Yayınımıza katıldınız.
Ben, ben de teşekkür ederim. Sağ olun.